Şöyle bastık mıydı zannediyorum sorunu çözmüş olacağız. Işığını ayarla, mikrofonunu ayarla, falanını ayarla, filanını ayarla. Sus, finalde geldiğin nokta yani iki bin beş yüz üç bin izlenme kanka, bu yani şimdi normal mi? Bilmiyorum normal mi? Ama senin canın sağ olsun. Bir tane kanal açtım, Kanal on bir diye. Eğer Kanal on bir yok neydi? T V on bir. T V on bir diye bir e, kanal açtım. T V on birde daha farklı e, şahsımla alakalı daha sesli videolar atıyorum. Ona da ilk defa reklam yapıyorum. Beceremiyorum. T V on birde takip ederseniz e, ben tabii bayılırım yani, sevinirim çok fazla. Ölürüm biterim yani, en azından orada bir hareketlilik görmek istiyor insan. E, şayet desteklerseniz sevinirim. T V on bir, T V on bir, T V on bir. Nasıl yazılıyor bilmiyorum. Yani bulabilirsen artık. Olmadı bunun altına linkini bırakırım. Bir şey yaparız, bir, şey, bir şeyler ayarlarız. Efendim selamlar, sevgiler, hürmetler. Bugün e, iki gün önce, ya dün, dün müydü? Dün tabii ya, dün. Dün İstanbul'daydım ben. <laughs> Birkaç kişiyle görüşmemiz vardı da bir tanesi Oxford'dan bir beyefendi mezun olmuş oradan, e, Özbekistan'da birkaç iş yapıyormuş. Ondan sonra bir görüşmek istemişti. Bu Kanal altının reklam işleri falan filan. Bugün en güzel şey şuydu. E, bugünün güzel muhabbeti Jülide Ateş'le bir yarım saat sohbet edebilme fırsatım oldu. Kanal altının ana haber bültenlerini sunması için bir teklif götürmüştüm kendisine. E, kabul edip etmemesiyle ilgili henüz konuşmadık ama çok güzel, çok e, başarılı bir sohbet, çok keyifli bir sohbet gerçekleşmiş oldu. Ben bu anlamda kendimi şanslı, mutlu, keyifli hissediyorum. O da öyle hissetmiştir bence, çünkü benimle sohbet etti. Evet. Ee, ne diyorduk? Arkadan kamyon geliyor. Saatin her e, anında şayet A S M R çekmeyi planlıyorsam, mesela böyle orospuluk yapayım, başka bir şeyler anlatayım dediğimde bir şey olmuyor. Ama A S M R çekeceğim dediğimde orada bir kamyoncu var, herhalde duyuyor bizi evden. O büyük ihtimalle takip ediyor. Hemen diyor çalıştır diyor, geçelim diyor, Selo diyor A S M R çekmeye bak, geçiyor bak. Orospu çocuğu buradan böyle sürekli dönüyor. Yapıyor bunu. Ee, o ara işte dün onu anlatacaktım sana bugün. Bir tane kuyumcuyla, yani kuyumcu da değil, Türkiye'nin yüzde seksen seksen beş oranında ee, Şeyini neydi? E, gram altınını basıyormuş bu arkadaşlar. Baba oğul geldiler falan. Abi elli iki yaşlarında işte, oğlan yirmi bir. Ondan sonra Kilisli galiba, öyle anlatıyor, ben şöyle adamım böyle adamım, dur sana kartvizitimi vereyim dedi. Çıkarttı kartvizitini verdi, kartvizitine iki simit iki ayran gibi böyle yirmi beş otuz lira kırk lira gibi bir değeri olabilecek <laughs> altın damlası oraya koymuş kartvizitine. Yani altından kartvizit yaptırmış. Dedim ya senin ben egonu da senin tövbe estağfurullah. Bazen insanlar böyle şeyler yapıyor. E, ne yapacağını bilemediğinizde, ya bilemediğinde e, demek ki Allah ne oldu lan buna? Kapat. Bir kesintiye uğramadı inşallah. Ha? Onunla da sohbet etmiş bulunduk da detayları çok fazla anlatmaya lüzum yok. Bugün OSMAN diye bir konu seninle paylaşmak istiyorum. OSMAN çok önemli bir konu benim için. Sizin için de hayatınızın içerisinde, sizin için de çok kıymetli bir hale gelecek OSMAN. Ben iki bin iki iki bin üç yılında bir firmanın e, insan kaynakları müdürlüğünü yapıyordum. Bana bağlı bulunan e, bin beş yüz kişi vardı. E, bu bir güvenlik ve temizlik şirketinin e, işletmesiydi. İstanbul'da, Eskişehir'de, Ankara'da personelleri vardı. Bunların denetlenmesi, işe alım süreçleri, maaş ödemelerinin hazır, yani şeyin, ne denir ona, puantajlarının hazırlanması, maaşların ödenmesi falan gibi muhasebeyle birlikte hareket ettiğimiz zamanlarda oluyordu. O zamanlar böyle çok keyif alıyorum işimden, işimi seviyorum yani. Personellerle muhatap olmayı seviyorum, onların derdini dinlemeyi seviyorum falan. Biri çıktı karşıma, şirketin ortaklarından biriymiş. OSMAN. Osman'la beraber böyle OSMAN yalnız mı hissediyordu kendini bilmiyorum. Çok da kaba, çok salak da bir adamdı. Ondan sonra yani beni böyle hani boğmaya başladı. Onu öyle yapalım mı? Bunu böyle edelim mi? Şunu şöyle yapalım mı? Böyle olmaz mı? Şöyle olmaz mı? Ben bir ay falan katlanabildim Osman'a, dedim ki ya böyle bir şey olamaz bu dedim. Düşman başına yani bu ne bu dedim ya. Falan ben işi bıraktım sevgili dostum. Aradan biraz zaman geçti. Farklı bir kuruma, yine aynı sektörde farklı bir kuruma geçtim ki bir baktım içeride Ali İhsan diye biri var. Patronun e, kayınbiraderi. Ali İhsan'a bir baktım ki aa, Ali İhsan aynı OSMAN. Yani hal tavırları benziyor. Tabii ki de e, fiziksel olarak söylemiyorum. Hal tavırları benziyor. Bir çeşitlilik. Yani işte zihin yapısı, kafa falan neyse. Her bok OSMAN yani. Bir sene kadar dayandım bu sefer.
Bir sene sonra dedim ki bizim patrona, dedim Doğan abi yanlış anlamadı, ben bu sığırla çalışamayacağım, ben gidiyorum. Ya bizim hanımın kardeşi ne yapayım bir şey diyemiyorum. Abi dedim beynimi sikti yani, ben mahvoldum. Ben gidiyorum, gittim. Ondan sonra Eskişehir'e dönmüş bulundum ve benim bir e, patronum daha oldu, Ali abi. Ali abiyle beraber yine böyle yaklaşık bin personel çalıştırıyoruz. O ara iki üç sene beraber keyifli geçti. Yapma kamyoncu abi. iki üç sene beraber çok keyifli geçti. Araya bir eleman girdi. Bir eleman aldık yani yanımıza. Abi baktım OSMAN. Yani aynı OSMAN. Aynı Ali İhsan ama ben hepsine OSMAN diyorum. Ulan bu OSMAN yani bu. Ali abiyle tam beş sene çalıştık. Ama OSMAN da o da ve o ilişkimiz de bitti. Sonra süreç iki bin on beşli yıllarda ee, zannediyorum değil mi? iki bin on beş mi oluyor? Tabii iki bin on beş yılında ama benim tarihlerle ilgili problemim var. Geçen iki bin on birde biz Tuncel Kurtiz abimle sohbet etmiştik, Allah rahmet eylesin. Konuşma esnasında şey demişim işte iki bin on yedide çıkmış ağzımdan tarihler, zamanlar, bana arabaya bindir beni, evimin adresini bulamam yani, o anlamda bir beynimde şey var, problem var. Ama izleyici de dikkatli diyor ki abi iki bin on yedide oturduk demişsin, adam iki bin on üçte ölmüş, hayırdır falan demiş, yakalıyor orayı. Doğru söylüyor. İspat gerekirse Instagram'dan Tuncel abiyle beraber oturduğumuz, kalktığımız fotoğraflarımızı da paylaşabiliriz efendim. Ee, ne diyordum? Ya şimdi bak bir dakika dur. iki bin ikiden iki bin on beşe tabii. iki bin iki, oradan dört, oradan iki, iki bin on. Demek ki Ali abiyle de dört beş sene çalışmışız. iki bin on beşte Anadolu Ajansı'nda Eskişehir'de bu göreve başladığımda e, içeri girer girmez, daha bak sevgili dostum, içeri girer girmez, aa OSMAN bu. Yani bildiğin Osman'ın iki yüz on altı modeli, yani iki yüz on beşin bir üstü. E, Full OSMAN, Plus OSMAN, e, OSMAN Pro Max, öyle bir OSMAN. İsmini vermeyeceğim. Abi bela yani, korkak, yalancı, dedikoducu, aman Allah'ım, ve çalışan yani orada bizim gibi aynı işi yapan çalışan. Ulan dedim biz bununla nasıl yaşayacağız ya? Yani bu insana, insana cinayet işletir ya. Nasıl olacak bu iş? sekiz sene kadar işte yedi sene kadar da e, Anadolu Ajansı sürdü. Osman'a dayanamadım sevgili dostlar. Dedim ki en son aslında Osman'dan dolayı olmadı ama OSMAN yine elin dili mevzunun içinde var yani.
E, ben dedim yok, yani yapamayacağım. Bu böyle olmayacak. E, ve Anadolu Ajansı'ndan istifa ettim. Düşünsene, bugün şu şartlarda herhalde yirmi beş otuz bin lira maaş öderken ben bıraktım yani ajansı, istifa ederek bıraktım. E, kurum e, içerisindeki insanlar şoka girdi. Nasıl yani, istifa mı ediyorsun? Evet dedim, istifa ediyorum. O, orada da OSMAN gitmiş oldu böylelikle zihnimin içinden. Şimdi şuna bağlamak için söylüyorum. Hayatın her yerinde OSMAN varmış sevgili dostum. Bu senin için bir nasihat, bir abi, bir kardeş, bir arkadaş, bir dost tavsiyesi gibi olsun. OSMAN her yerde OSMAN. Ve bu markette OSMAN, işte bir video çekersiniz, videonun altında yorum yapan OSMAN. E, yolda yürürken, trafikte giderken OSMAN. Bir kurumda bir işiniz vardır, onu hallederken OSMAN, evlenirken düğünün ortasında OSMAN, bir cenazenin ortasında OSMAN, OSMAN her yerde. Ben bunu anladığımda biraz geç olmuştu tabii haliyle. Ben e, duygusal düşünerek diğer işlerimde hep böyle e, Osmanlılara takılarak kendimi geri plana atmıştım. Sonra bugünkü kafamla düşününce diyorum ki ulan OSMAN zaten her yerdeymiş ve benim Osman'a kızıp da kariyerimi, işimi, gücümü farklı bir hale getirmem çok saçmaymış. Bugün Kanal altı genel yayın yönetmenliğini yapmaya başladım ve e, böyle göz gezdiriyorum içeride bir masada bir, bir toplantı halindeydik, kahvaltı halindeydik. Bir baktım, aha dedim orada OSMAN, eyvah OSMAN orada. Ama bu kez Osman'a yenilmeyi planlamıyorum. Yani Osman'ın bana yenilmesini sağlamak için mücadele edeceğim. Çünkü Osmanlar her yerde sevgili dostum. Yani bu OSMAN da mesela konuşmasını bilmeyen ama Allah para vermiş, patrona ortak etmiş. Atıyorum, e, o da öyle bir OSMAN. X kişisine bakıyorsun. Yani içeride bir çalışan, o da OSMAN. Dışarı çıkıyorsun, dışarıda bir tostçu var, yanındaki kasaya bakan abi, o da OSMAN. Yani e, haliyle hayatın içerisinde çok fazla OSMAN varsa bizim e, bu durumu sineye çekip hatta yumuşatıp göğsümüzde o topu kaleye doğru düzgün vuruyor olmamız lazım. E, sizin de hayatınızda, e, iş hayatınızda, özel hayatınızda karşınıza muhakkak Osmanlar çıkabilir, çıkacaktır. Bunlar çıkıyor diye paniklemeyin ne olur. E, benim düştüğüm hataya düşmeyin ve yanlış yapmayın. E, bu bugünün nasihatı olsun, bu senin kulağına küpe olsun sevgili dostum. Çünkü gençler daha fazla dinliyor beni, o yüzden de onlara bir tavsiye niteliğinde bir video olmuş olsun istedim. Başını ağrıttıysam özür dilerim. Kısa bir video biliyorum, farkındayım. Yani öyle hep kısa kısa videolar atıyorum.
Ama mesajı içinde varsa, giriş, gelişme ve sonuç içeriyorsa ve tatlı bir anlatımsa yeterli diye düşünüyorum. Abartmanın lüzumu yok. Ben de oturur sana bir saat konuşurum ama e, tadımız kaçıyor. Bak mesela son e, üç dört gündür böyle üst üste video atıyorum. Birden nasıl olsa atıyor ibne diye şey yitiriyoruz. O, o ulaşılabilirlik durumu farklı hale geliyor. Ee, öyle düşünüyorum ya da bilmiyorum. Hepinizi seviyorum gerçekten. Yani hepiniz cansınız. E, mesajlarınız, yorumlarınız, destekleriniz çok kıymetli. O yüzden iyi ki varsınız, ben siz varsınız diye böyle içerikler, işte ışıklar falanlar filanlar yapıyorum. Yoksa e, zaman çok kıymetli ve başka şeyler de üretebilir, yapabiliriz. Ama senin kıymetli olduğunu düşünüyorum. O yüzden de içerik üretmeye devam. Kendinize çok iyi bakın. Geceniz güzel, uykunuz derin ve kamyoncu yapma orospuluk be abi. Geceniz güzel, uykunuz derin ve anlamlı olsun. Bay bay.